Evet arkadaşlar, Yeşil Edebiyat'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle zarfları işleyeceğiz. Daha önceki videolarımızda hatırlarsanız e, sıfat ve zamiri işlemiştik kelime türleri olarak. Bugün de zarfları işleyeceğiz. E, şöyle kısa bir tekrar yaparsak, sıfatlar bize ismin her türlü özelliğini veren kelimelerdi arkadaşlar. Zamirler ismin yerine geçen kelimelerdi. E, fiiller nerede? Fiili etkileyen kelime yok mu? İşte burada da karşımıza zarf çıkacak arkadaşlar. Zarf bir fiilin fiilimsinin arkadaşlar durumunu bildirir. Zamanını bildirir. Fiilin fiilimsinin sıfatın zarfın miktarını bildirir. Fiilin yerini ve yönünü arkadaşlar yine fiilin sorusunu bize ortaya çıkartan kelimelerdir zarflar. Bakalım zarflar hangi yapılarda kullanılıyor? Bir, fiillerin anlamını belirtir arkadaşlar. Törende şiiri güzel okudu. Şimdi yapılan iş okumak. E nasıl okumuş? Güzel. O zaman bu fiilin durumunu bildiren bir kelime olduğu için arkadaşlar bir zarftır. Zarf fiilimsinin de anlamını belirtir arkadaşlar. Törende şiiri güzel okuyunca sevindi. Şimdi okuyunca kelimesi ınca ince zarf fiil eki almış. E nasıl okuyunca? Güzel okuyunca. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine bu ne oldu? Fiilimsinin de bir durumunu bildirdi. Yine kendi türünden bir sözcüğü de arkadaşlar belirtebilir. Törende şiiri çok güzel okudu. Şimdi yapılan iş okumak. E nasıl okudu? Güzel okudu. Zarfımız. E nasıl, ne kadar güzel okudu dediğim zaman arkadaşlar çok güzel. Zarfın arkadaşlar ne yaptı? Derecesini bildirdi. Sıfatların da arkadaşlar e, anlamını belirtebilir. Törende şiiri çok güzel bir kız okudu. E şimdi ben bakıyorum kız kelimesi isim. E nasıl kız bu? Güzel kız. Ama bu sıfatın arkadaşlar bir derecesi var. Bakın arkadaşlar çok güzel bir kız. Bu şekilde de bir kullanımda vardır zarfların. Gelelim şimdi durum zarflarına. Diğer adıyla niteleme zarfları. Arkadaşlar fiilin ve fiilimsinin anlamını belirleyen, bunların ne durumda nasıl olduğunu belirten kelimelerdir durum zarfları. Çok basit bir yöntemimiz var. Fiile ve fiilimsiye nasıl sorusunu sorun. Cevap aldığınız kelimeler size durum zarfını bulduracak. Yarınki sınav için iyice hazırlandım. Yapılan işim hazırlanmak. E nasıl hazırlandım diye soruyorum fiile. İyice hazırlandım. Rahat yaşamayı alışkanlık haline getirdi. Şimdi yaşamayı kelimesi bir fiilimsidir. E nasıl yaşamayı? Rahat yaşamayı. Fiil ve fiilimsiye yöneltip cevap aldığımız kelimeler arkadaşlar bize neyi bulduracakmış? Durum zarfını bulduracak. Sen de doğru söylüyorsun. Yapılan iş, eylem, söylemek. E nasıl söylüyorsun? Doğru söylüyorsun. Arkadaşlar eğer biz bu nasıl sorusunu ismi sorarsak hatırlarsanız niteleme sıfatını buluyoruz. Bakın burada doğru kelimesi zarfken aşağıdaki örneğe bakalım. Doğru söze ne denir? Şimdi söz burada isim. Ben soruyorum. Nasıl söz? Doğru söz. Bakın isme sor cevap aldığımızda bu kez de ne olacak? Niteleme sıfatı olacak.
Gelelim şimdi zaman zarflarına arkadaşlar. Zaman zarfları da fiilin ve fiilimsinin arkadaşlar ne zaman yapıldığını bize bildirecek. Fiil ve fiilimsiye ne zaman sorusunu yöneltin. Cevap aldığınız kelime arkadaşlar ne olacak? Bir zaman zarfı olacak. Onlardan henüz bir haber çıkmadı. E ne zaman haber çıkmadı arkadaşlar? Henüz. Zaman bildiren bir kelime zaman zarfıdır. Beklerseniz hemen geliyorum. Geliyorum fiil. E ne zaman geliyorum? Hemen. Akşam hep birlikte film izleyeceğiz. E ne zaman izleyeceğiz? Akşam. Şimdi bu akşam, bugün, yarın gibi kelimeler arkadaşlar fiilin zamanını bildirmezse ve çekim eki almışsa arkadaşlar bilin ki o zaman zarfı değildir artık. Örneğe bakalım. Akşamı dört gözle bekliyorum bizimkiler. Şimdi bu e, yapılan iş beklemektir. Ne zaman bekliyor? Hayır. Cevap alamadım. Ama neyi bekliyor? Akşama. Bakın burada bir çekim eki var arkadaşlar. O yüzden buradaki akşamı kelimesi zaman zarfı olarak görülemez. Azlık çokluk zarfları arkadaşlar. Bakın hem durum zarfında hem de zaman zarfında biz fiil ve fiilimsiye yönelttik sorularımızı. Ama burada fiilin, fiilimsinin, sıfatın başka bir zarfın arkadaşlar miktarını bildiren kelimelere biz miktar zarfı diyoruz. Azlık çokluk zarfı diyoruz. Ne kadar sorumuzda buluyoruz arkadaşlar. Onun şakaları bizi çok keyiflendirdi. Şimdi keyiflendirdi fiildir. E ne kadar keyiflendirdi? Çok keyiflendirdi. Kar başladı epey olmuştu. Ne kadar e, ne kadar olmuştu? Epey olmuştu. Bakın cevap alabiliyorum. Son yıllarda Ö S Y M üstünlük zarfı, derecelendirme zarfı diye kavramlar kullanmaya başladı arkadaşlar. Üstünlük zarfı dediği zaman daha kelimesi, en kelimesini de arayabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Onu da kabul ediyorlar. Bu ayakkabılarla daha uzun görünüyorsun cümlesinde görünüyorsun yapılan işimiz zarf arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Nasıl görünüyorsun? Uzun görünüyorsun. Ama ne kadar uzun? Daha da uzun. Ne yaptı? Üstünlük bildirdi. Derecelendirme zarfı da en olarak görülüyor arkadaşlar. En hızlı koşan yine ben oldum. Şimdi koşan fiilimsidir. Nasıl koşan? Hızlı. Artık bu niteleme zarfıdır. E nasıl, ne kadar hızlı? En hızlı derecelendirdi arkadaşlar. En ve daha gördüğünüz her yerde arkadaşlar zarf vardır. Bunu unutmayın. Çok kelimesine dikkat edin arkadaşlar. Örneğin çok kelimesi sınava çok kişi girdi cümlesinde çok burada arkadaşlar ismin önünde kullanılmış. Ve ismin arkadaşlar bir özelliğini veriyor. Orada arkadaşlar sıfattır. Ama gördüğünüz gibi burada çok arkadaşlar ne oldu? Bir miktar zarfı oldu. Buna dikkat edelim. Yer yön zarfı arkadaşlar fiilin yerini ve yönünü belirtecek. Zaten hani fiilin yerini ve yönünü bildiren kelimemiz az arkadaşlar. Aşağı, yukarı, ileri, geri, içeri, dışarı. Ve kesinlikle çekim eki almayacak arkadaşlar. Çekim eki alırsa bunlar asla ve asla yer yön zarfı olmayacak. Hep birlikte yukarı çıktık. Bakın lan. Bakın arkadaşlar çıktık. Yapılan bir iş. Şimdi fiil nereye çıkıyor bunlar? Ne yöne doğru? Bakın yukarı. Fiilin yerini bildiriyor arkadaşlar.
Kadın birden ileri atıldı. Şimdi yapılan eylem atılmak arkadaşlar. E ne oldu? İleri. Her ikisi de arkadaşlar nedir? Gördüğünüz gibi çekim eki almamıştır. Yer yön zarfıdır. Ama içeri yeni temizlendi. Girmeyin. Şimdi arkadaşlar burada fiilimiz temizlenmek. Ama ne temizlendi? İçeri temizlendi. Bak nere diye sormuyorum ben bu soruyu. Çünkü uygun değil. Ve fiilin yerini ve yönünü değil. Hareketin yeri ve yönünü değil. Neresinin temizlendiğini söylüyor bana arkadaşlar. Dikkat edin. Burada da arkadaşlar ne olacak? İsim olacak. Zaten bu kelimeler arkadaşlar çekim eki alırsa asla ve asla yer yön zarfı olmayacak. Buradaki örnekte iki günden beri aşağıyı onarıyorlar. Şimdi onarıyorlar. Çekim eki aldı. Arkadaşlar hiç bakmadan ne diyeceksin? Sen buna yer yön zarfı değil. İleri ülkelerin düzeyine ulaşabiliriz. Şimdi bakın dikkat ettiğiniz gibi ismin önünde kullanıldı. Şimdi bu ülkeler nasıl ülkeler? İleri ülkeler. Bu kez de niteleme sıfatı oldu. Yer yön kelimeleri fiilin yönünü bildirecek bana. İsmin önünde yer almayacak ve çekim eki almayacak arkadaşlar. Şartımız bu. Gelelim şimdi arkadaşlar soru zarflarına. Arkadaşlar bir kere fiilin nasıl olduğunu, sebebini soran, miktarını soran, zamanını soran soruların hepsi soru zarfıdır. Ben daha önceki videolarımda hatırlarsanız soru anlamı belirten kelimelerde şöyle bir yöntem izliyorduk. Arkadaşlar cümlede soru bildiren kelimemizin altını çizin. Bakıyoruz. Bu etekleri nasıl biçiyorsunuz analar? Burada soru anlamımızı sağlayan kelime nasıl? Nasıl kelimesi fiilin önünde yer aldığı için bir soru zarfıdır. Burada daha ne kadar bekleyeceğiz? Şimdi bu cümlemizin soru anlamı sağlayan kelime ne kadar? Bekleyeceğiz fiilin önünde kullanılmış, ek almamış arkadaşlar. Çekim eki almamış. Eğer bu cümleyi şöyle kursaydık. Burada daha ne kadarını bekleyeceğiz deseydi arkadaşlar, ne kadarını orada ek aldığı için bir soru zamiri olacaktı. Bu yıl tatile ne zaman çıkacağız? Bu soru arkadaşlar her zaman zaman e, soru zarfı dedi. Dikkat edin, sıkıntı yok. Bu çocuk ne ağlayıp duruyor? Bakın ne kelimesi arkadaşlar çok farklı tür olabilir. Bu çocuk ne ağlayıp duruyor? Şimdi burada sebep mi soruyor? Evet, sebep soruyor arkadaşlar. Sebep soruyorsa soru zarfıdır. Çantada ne var? Bakın arkadaşlar burada sebep sormuyor. Direktmen ismin kendisini soruyor ve cevap alın. Çantada elma var. Benim cevabım bir isim. Direktmen ismi buldurduğu için arkadaşlar biz bunlara soru zamiri deriz. Gittiğini neden bana söylemedin? Bakın arkadaşlar fiilin sebebini sordu. O zaman zarftır. Yediğimiz bu pasta neden yapılmış? Bakın bu kez ismi soruyor.
Yani pastanın neyden yapıldığını söylüyor. E cevap ver. Çilekten, işte armuttan. Bu şekilde cevap verdiğimiz için arkadaşlar bu da zamir oluyor. Zaten niçin kelimesi arkadaşlar her zaman unutmayın. Soru zarfıdır. Sebep bildiren bütün kelimeler arkadaşlar. Fiilin sebebini soran bütün kelimeler, zamanını soran kelimeler, miktarını soran kelimeler arkadaşlar. Eğer çekim eki almamışsa soru zarfıdır. Evet, zarflarımız burada bitmiştir. Hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.